السلام عليكم أعوذ بالله من الشيطان الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا محمد سيد الأولين والآخرين بعد أن يرى رسول الله ودد سعدت أصحاب رسول الدنيا بن دستور معنا إن شاء الله فأزا سيد الله محمد الله الله خير ودد طريقاتنا الصحبة والخير في الجامعية بسم الله الرحمن الرحيم أسخر لكم في السماوات وما في الأرض صدق الله العظيم الله عز وجل bize insanoğluna gökteki, yerdeki şeyleri yarattı. Onların faydası için her şey insanoğlunun faydası için Allah Azze ve Celle yaratmış. Her şeyi yarattı. Yarattı, yaratıcılık da devam ediyor yani sırf biz bizi yarattık da bırakmadı O'nun sıfat yaratıcı devam eder. Biz vaktimiz gelir, kıyamet kopar, şey, herkes cennete, başka yerlerde Allah gene yaratıcılığı devam eder. O'nun ilmi bizim aklımız erecek değil. Ama mühim olan burada her şey sizin için sizin faydanız için yarattım diyor. Onlara size hizmet için, sizin maişetiniz için yarattım. Yani gökte de, yerdekiler de. Yani her şeyde bir gördüğümüz şeyler var. Görünen şeyler var, görünmeyen şeyler var. Hepsi Allah yolunda olduktan sonra size faydadır bütün insan olma inanan inanma mümin kafir her türlü şey hepsine bu ayrım yapmadan Allah Azze ve Celle vermiştir. Onu takdir edip ona şükreden kazanmış olur. Hem faydalanmış olur o nimetlerden. Allah Azze ve Celle'nin verdiği nimetlerden onu takdir etmeyip Allah'a inanmayan, Allah'a küfreden insanlar varsa onlara da gene aynı şekilde verir ama bu defa onların bir faydası olmaz, zararı olur yaşamaktan. Onun için kıyamet günü o insanlar hesaplarını, azaplarını görünce keşke toprak olsaydık diye ümmet ederler. Ama artık o Allah Azze ve Celle yaratmış. Onun hesabını verecek herkes. Allah hepimize takdir eden nimetini takdir eden, onu şükreden nereden eylesin inşallah. Yani bu nimet üzerimize daim olsun inşallah. Allah-u